İşte şef ne yapayım yani böyle ben orada böyle bir kaldım. Çat diye adamlar geldi. Onu biz alalım dediler. Böyle aldılar elimden uçurdular Cem'i. Kim yaptı bunu düşünüyorum düşünüyorum bir Nurgül'den şüpheleniyorum ben. Bu Cem'le Filiz evlendi ya. O yüzden Nurgül olabilir. Filiz de burada şey oldu. Kesin şey yapmış kendine. Kaza gibi yani.
Kıvranma tamam ben. Ben biliyorum, öğrendim her şeyi. Benim yüzümden. Benim yüzümden oldu Mahir. Ben buldum Bayram Baba'nın çekmecesinde ortaya koydum. Benim yüzümden oldu.
Şef var ya sen tanımasam gerçekten üzülüyorsun sancıma.
Sen beni tanımıyorsun zaten Mahir. Şu cümleyi kuruyorsan sen zaten beni tanımıyorsun. Topluca beni tanınmayacak hale getirdiler. Filiz vazgeçti Mehmet'ten.
Vaz mı geçti? Vallahi. Nasıl böyle vazgeçti? Harbi.
Hı. Hatta Kerim işte böyle güzel bir çocuğu bana verdiğin için teşekkür ederim falan. O tip konuşmalar geçti aralarında.
E tamam yani bayağı bitti yani olayı ha kaput. E çok güzel şef. E sen niye böyle kendini sinirden kaydırıyorsun ya? Boş ver relax ol. Bir sevin şuna.
Perde indi çünkü bana. Böyle bildiğin gözüme, beynime, her yerime perde indi. Hayır çok mutluyum. Orası ayrı. Ama sinirlerim çok bozuk işte yani. Şey yapamıyorum yani tadını çıkaramıyorum hiçbir şey. Ama o ablamın da burnundan fitil fitil getirdim. Dedim ki çocuğu Cem'e verdim.
Ne yaptın?
Cem'e verdim dedim. Bundan sonrasını o düşünsün.
Aferin şef. Aferin. Ya sen manyak mısın ya? Hı? Ne yapıyorsun şef sen? Öldüreceksin mi kadını? Bak şef. Kokuma. Bende bir mektup var. Ablan yazmış. Bir Kaya'ya yollamış. Bu şey zamanı, bu kaçırılmış bir şeyler. O zaman öleceğim korkusuyla hepsini, hepsini şef. İçinden ne geliyorsa, ne varsa her şeyi yazmış. Git bir yere böyle tek başına relax relax bir oku, düşün şef. Ya belki kadının kendisi için böyle haklı bir şey var ya. Al bunu şef. Bak bu dünyada ne her şey o kadar iyi, ne her şey o kadar kötü.
Çok yorgunum ben. Gidip biraz dinleneyim. Bunu da bir ara okurum. Hadi görüşürüz.
Anam. Bana da çok kızmış.
Ne koşturuyorsun lan dana gibi?
Tamam, kardeşimin birkaç sorunu olabilir. Ama eşinizin ve kardeşinizin yaptıkları insanlığa sığmaz. Bunun karşılığını ödemek zorundalar.
Siz onlara bunun karşılığını ister ödetin, ister ödetmeyin. Ama ahirete kadar ikisinin de benden çekecekleri var. Bundan emin olabilirsin.
Bunlar boş laflar Bayram Bey. Sizden tek istediğim eşinizin ve kardeşinizin bu olayın sadece basit bir kaza olduğuna dair ifade vermeleri. Bu olay basında ve polis tutanaklarında böyle gözükmeli. Bunu sağlayabilir misiniz?
Tabii. Tabii onu şey yaparız ya. Çok haklısınız çünkü hissedarlar falan onları kıllandırmamak lazım. Hele yabancılar bu konuda o kadar hassas oluyor ki kendi işimden biliyorum ben. Tamam onu sen olmuş bil. Bizim başka yapabileceğimiz bir şey var mı?
Var. Hiçbirinizin yüzünü görmek istemiyorum bir daha.
Ay ben de çok meraklıydım senin meymenetsiz suratını görmeye. Yok, ucuz atlattık. <clears throat> Şimdi seni yaktım Süheyla. Şimdi seni yaktım. Alo Süheyla. Hazırlan yavrum. Ben gelip seni götüreceğim şey için polise.
Polise mi gideceğiz?
He, ifade vermeye.
Allah'ım bittim ben. Bayram Bey çantada yapayım mı? Sonrasında tutuklarlar mı beni?
İşte çanta şöyle artık polis ne derse yani adaletin şeysi bu. Ne yapalım? Sen şimdi hemen hazırlama da çanta. Ben arkandan getiririm sana lazım olanları. Gecelikti, şuydu buydu. Onları şey yaparız. Haydi bakalım sen hazır ol ben geliyorum.
Peki bekliyorum.
Ne?
Süheyla bak sıkma kendini, sıkılma. Kalbini ferah tut. Bir ifadeni alıp bırakırlar. Bak ben o kadar avukatla görüştüm. Hiçbir şeycik çıkmaz diyorlar. Sen bir fena oldun. Ne gülüp duruyorsun? Allah esirgesin.
Kız niye gülüyorsun?
Numara be numara. Bayram Bey hiç böyle ciddi bir meseleyi rahat rahat söyler mi ya? Aklınca bana ceza verecek. <laughs>
Aa, doğru vallahi.
E Bayram Bey, şimdi ben sana ne yapacağım göreceksin. Aysel, Aysel şimdi hemen Bayram Bey'i ara. Süheyla Hanım'ın kalbi durdu de. Çabuk geldi.
Bu söylenir mi hiç? Onu duyunca bunu da böyle kalbi tutsun oralarda öyle kaykılsın kalsın masa başlarında. Vallahi çocuk gibisiniz Süheyla Hanım'ım ya.
Ya!
Ben arayacağım, ben arayacağım öyle diyeceğim bak şimdi.
Ya ara abla ara. Ya Aysel, Aysel.
Hayır, hayır arattırmam. Hayır, hayır.
Mızıkçılık yapma be. Aa.
Aman Aysel, eğlenecektik bayramla acık. Ambulans duyduğunu düşünsene.
Ay ay Bayram Bey ya. <laughs>